Merhaba arkadaşlar, Dijitalevren TV'ye hoş geldiniz. Tabii ki siz alıştınız, genelde uydu alıcı tanıtıyoruz. Arada tabii ki derin dondurucu, buzdolabı, televizyon, telefon farklı tanıtımlarımız da oluyor. Neden yapıyoruz bunu? En azından sizler için bir faydası olsun diye. Şimdi ürünümüz Siemens. Siemens buzdolabı. Dikkat ederseniz burada üst kapı, altta da artık derin dondurucu böyle altta gördüğünüz gibi iki kapılı. Şimdi ben öncelikle bir markasını şöyle bir yaklaştır yavaş yavaş, yaklaştır, yaklaştır. Siemens KG55, yaklaştır, yaklaştır, şöyle yaklaştır. Gördüğünüz gibi KG55 NVE10 diye bir ürün. Peki ölçüleri genelde bakın eski ölçülere göre sorun oluyor. Biz sorun yaşadık. Tabii ki çok usta değiliz. O yüzden de şöyle kısaca tanıtayım. IQ 300 alttan donduruculu buzdolabı. 186-70 cm, beyaz, total no frost ve derinliği de 75 cm. Bu Siemens'in burada teknik özelliklerini görüyoruz. E sınıfı bir tüketimi var ve özel niteliklerini de buradan görüyoruz ve şimdi videonun tamamına devam edelim.
Bunun için de işte duvar kazıttık, işte petek şöyle çektirdik, görüyorsunuz yapılan işlemleri. Bunu niye söylüyorum? Eski buzdolapları 60 santimse 5 santimde derinlik olduğu için 65 santim oluyor. Ama bunlarda mesela 70 santim ya da 75 santime kadar olan bir derinlik oluşuyor. Nedeni şu: dolapla duvar arasında 5 santim fark olması lazım, değil mi Filiz? Öyle diyor. Tamam. Şimdi mesela biz bunu ölçtüğümüzde 75 santim, burası 75 santim geldi. Aslında bu buzdolabı 70 santim. Doğru mu?
Evet, arkası birlikte.
Heh. Ama arkasında 5 santim derinlik bıraktığınız zaman 75 santim. Siz şöyle düşünün hatta. Eğer olabiliyorsa 80 santim bile düşünebilirsiniz. Çünkü alabileceğiniz buzdolapları belki de 75, 80 daha büyükleri var.
Daha büyük, daha büyükleri var.
Yani o yüzden ona göre düşünün. Şimdi boyunu ölçtünüz 1.80 diyelim ya da 1.85. İşte enini ölçtünüz. Eni kaç gelmişti hatırlıyor musun Filiz?
Benim 80 mi? 75 80.
75-80 diyelim. Hani 65 ya da. Ama şu derinlik, yani şu derinliği şöyle yaklaştı Filizciğim. Anneciğim dolabın için çekiyoruz ama şimdi bu derinliği iyi ölçmeniz lazım. Arkasında da çünkü daha materyal var. Materyal olduğu için de ona göre bir derinlik düşünmeniz lazım. Bakın biz sorun yaşadık. Siz de sorun yaşamayın diye söylüyoruz. Gayet güzel derin donduruculu. Ben özellikleriyle ilgili zaten resimleri de koyacağım. Bakın burada alarm veriyor. Bir süre sonra işte süper soğutması var. Ya da no frost özelliğini bakın burada bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz düğmelerle. Ama şimdi biz ellemiyoruz. Annem biraz gelenekselcidir. Bıraktıysalar o şekildedir. Bakın burada air fresh filter var. Filter. Alt tarafta Isonic no frost var. Bir de kahvaltılık kısmı var burada. Bakın. Hatta balık ya da işte farklı şeylerde buradan saklayabiliyorsunuz. Burası da bakın fruit, yani meyve sebzelerinizi koyacağınız yer.
Şöyle bir altını getirelim. Altı da Filiz, altını sen söyle bana yavrum. Ben bilmiyorum. Bunlar daha çok derin dondurucu olarak.
Şoklama, şoklama.
Şoklama.
Yani etini, kışlık malzemelerini.
Yani etini, Kışlık malzemelerini. Bir dakika aşkım.
Koyabiliyorsun.
<laughs> Kışlık malzeme. Bakın burada zaten söylüyor. 6-12 ay, 2-6 ay hangilerinin bak 4-8 ay kadar saklıyormuş. Bak Filiz, beyaz et, kırmızı et, koç, kaşar peyniri sanırım 4-8 ay saklıyormuş. Bak burada da ne kadar sakladığını söylüyor ve 3 yıldız No Frost 3 yıldız aldığını ve Big Box yani büyük kutu olduğunu da söylüyor arkadaşlar. Ben bunların özelliklerini zaten size söyleyeceğim. Şurada şöyle bir kitapçığı var nasıl kuracağınızla ilgili ama tabii ki servis çağırmadan olacak iş değil. Ben şöyle göstereyim artık. Hanım yemek yapacak. Şöyle bir kitapçığı var arkadaşlar. Bu şekilde kitapçıkla kurabilirsiniz ama tabii ki hani köyde şehirde falan olursanız bakın bu da kitapçığı. Şöyle kısaltılmış şekilde Siemens KG55N soğutucu, dondurucu kombine cihazı. Yani adamlar bildiğiniz kombine bir şekilde yapmış. Çok da güzel. Ürünümüz de şu şekilde yerleştiği zaman gayet şık duruyor. Bunların bir de beyaz ve gri renkleri de var. Bir şey daha renk diyorlardı. Biz başka ne renk vardı?
Bordo var.
Yok yok. İyon mu bir şey rengi diyordu ama tam onu hatırlamıyorum arkadaşlar. Böyle farklı renklerde var. Umarım tanıtımı beğenmişsinizdir. Siemens buzdolabımızı tanıttık. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Dijitalevren TV'de kalın. Ben Dijital Evren.